Pili de atmışım ya. 20 lira vardı lan içinde. Allah kahretsin be!
Hayat değil bizim ev üstümüze geliyor.
Ceyda.
Erkut?
Ya rahatsız ettim kusura bakma ama benim sana söylemek istediklerim var.
Erkut, gördüğün gibi ben biraz meşgulüm şu anda.
Kovuldum ya ben.
Ne?
Ya sana da bana da haksızlık ettiler. Gel hakkımızı arayalım ya. Ben senin yanındayım valla.
Erkut, ben artık birbirimize bir faydamız olabileceğini düşünmüyorum.
Ama sadece sen ben değil ki. Yani bir sürü kişiye haksızlık oluyor. Çok acayip değişiklikler var ya şirkette. Yemin ederim çok acayip olaylar oluyor.
Aslında biliyor musun? Ben bugün koşmam gereken mesafeyi çoktan koşmuştum. İstersen sohbetimize bir şeyler içerek devam edelim. Hadi gel.
Olur ya, çok güzel olur. Teşekkür ederim. Gel. Ya Kerem gitti. Yerine bir canavar geldi sanki ya. Yemin ederim terör estiriyor şirkette ha.
Peki bu şirkete gelen yönetici kadın kalıcı mı? Yani şirketin esas gönderdiği personel o mu?
Ben geçen çay dağıtırken şey duydum. Yani kalıcı değilmiş bu. Hani denetleyecek, raporunu yazacak, ondan sonra gidecekmiş, şirket yerine başka birini gönderecekmiş.
Bu çok ilginç işte.
Yani ilginç de. Üf, bizim işimize yaramıyor ki ya.
Merak etme Erkut. Her şey bir anda değişebilir. Üzülme o kadar. Hem buraya gelip bunları bana anlatman o kadar iyi oldu ki. İyi ki gelmişsin. Sonuçta bu şirkette benim de çok büyük emeğim var. Bir iki görüşme yapmanın vakti gelmiş demek ki.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?